Rüyada Suretil İsra görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Suretil İsra görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Suretil İsra görmek. Suretil İsra, rüyada İsra suresini veya ondan bir ayeti okuduğunu görmek, Allah katında makbul olmaya, halk arasında hürmete, yüksek rütbelere, düşman üzerine galibiyete işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.